Hocam, antibiyotikler vücuda ne yapar?
Antibiyotikler adından da anlaşılabileceği gibi antibiyo yani canlı karşıtı anlamına gelir. Evet, kontrollü kullanılması gerekir ama kontrollü kullanıldığında bile bedende birçok yan etkileri yapabilir. Peki ne oluyor? Örneğin bizde kulak enfeksiyonu olabilir, akciğerlerde veya idrar yollarında veya açık yaralarda mecburen antibiyotik kullanıldığında düşünüyor musunuz ki acaba bu antibiyotikler sadece oradaki bakterileri mi öldürüyor? Hayır, bizim akciğerimizde, kulağımızda ya da diğer organlarda olan enfeksiyonlar için kullandığımız antibiyotikler bunun yanında canlı karşıtı olduğu için aslında ağzımızın içerisindeki yararlı bakterileri, genital organımızdaki yararlı bakterileri ve en önemlisi bağırsağımızın içerisindeki yararlı bakterileri de öldürüyor. Dolayısıyla ne oluyor? Bağırsak florasını dönüşümsüz, eğer destek almazsak dönüşümsüz bozabiliyor. Genital organımızda veya ağzımızın içerisinde kandida dediğimiz mantarlar oluşabiliyor. Yani ileriye yönelik bağışıklık sistemimizin de birçok hastalıklara zemin hazırlar hale getiriyor.